Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sembolik mantıkla ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda niceleme mantığına giriş yapmıştık. Şimdi onunla ilgili soru çözümleri yaparak konuyu pekiştirmeye çalışacağız. İlk olarak eşleştirme sorusuyla başlayalım. Tümel niceleyicimiz değerli arkadaşlarımız neydi? Tabii ki ters A'ydı. Peki tikel niceleyici neydi değerli arkadaşım? Ters E'ydi. Peki ad değişmezleri neydi arkadaşlar? A, B, C, D gibi harflerle ifade ediliyordu. Yüklem değişmezleri nedir? Değerli arkadaşlarım büyük F, G, H gibi kavramlarla, harflerle ifade edilmekteydi. Açık önerme neydi? Açık önerme X, Y, Z gibi değişkenler alan önermelerdi. Bakın burada demiş ki X sıvıdır. Devam edelim. Şimdi de niceleme mantığındaki karşılaştırmayı yapalım. Demiş ki bazı, hiçbiri, hepsi, tümü gibi kavramları kullanır. Hangisi kullanılır? Tabii ki değerli arkadaşlar niceleme mantığı. Zaten çıkış amacı o. Niceleme yapabildiği için biz ona niceleme mantığı dedik. Devam edelim. Sadece diyor bu sembolleri kullanır. Hangisi kullanır? Her ikisi de aslında bu sembolleri kullanır. Ekstra niceleme mantığı tümel ve tikel niceleyiciyi kullanıyordu. Sadece dediği için önermeler mantığını işaretliyoruz. Önermeleri ve özne yüklem ilişkisi açısından inceler niceleme mantığı. Değerli arkadaşlar, önermeleri hem niceliksel hem de niteliksel olarak ayrıntılı bir şekilde sembolleştiren hangisidir? Tabii ki niceleme mantığıdır. Devam ediyorum. Önermeleri sadece niteliksel olarak, yani olumlu ya da olumsuzlarına sadece dediği için önermeler mantığı diyoruz. Tekrar edecek olursak niceleme mantığı önermeleri hem nitelikleri hem de nicelikleri bakımından ayrıntılı olarak sembolleştirir. Şimdi test sorularımıza geçme vakti gelmiştir. İlk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi X bir meyvedir önermesinin evrendeki özellemelerinden biri değildir diyor. Özellemenin kuralı neydi? Evrendeki tüm kavramları, tüm verilenleri X'in yerine yazıyorduk. Tek tek. İster doğru olsun ister yanlış olsun. Fark etmez. Yerine koyma olayıydı. Yani kavun, çilek, masa, kuş ve eriği X'in yerine yazacağız. Bakalım Adana, çilek bir meyvedir. Yazmış mı? Yazmış. Bursa, masa bir meyvedir. Yazmış. Ceyhan, kuş bir hayvandır. Burada hayvan mıdır? Hayır, burada meyvedir diyor. Dolayısıyla bu olamaz. Devam ediyorum. Erik bir meyvedir. Doğru. Kavun bir meyvedir. Doğru. Çünkü her birini X'in yerine yazmış. Ama burada kuş bir hayvan olabilir. Kuş bir meyve olmayabilir. Biz doğruluklarına bakmıyoruz. Sadece evreni X'in yerine yazmaya biz özelleme diyoruz. Unutma. İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorumuzda her X için X 4 ayaklıdır diyor önermesi bir açık önermeymiş ve iki tane evren bize vermiş. Diyor ki buna göre bir tümel önermenin verilen evrende doğru değeri alması için aşağıdakilerden hangisi gerektirir? Şunu biliyor muyum? Evrenin doğru olabilmesi için bütün değerlerin arkadaşlar doğru olması lazım. Bakalım.
Kedi, köpek, at, yılan. Bunlar arkadaşlar dört ayaklı mıdır? Evet, şu üçü dört ayaklı olabilir ama yılan dört ayaklı olmadığı için evren yanlış olmuş. Buraya bakalım. Kedi, köpek, at ve kurt. Bunların hepsi dört ayaklı olduğu için evren doğru değerini almış. Demek ki evrenin doğru değeri alabilmesi için bu tüm özellemelerin gerçeklenmesi yani doğrulanması gerekir. Bakalım. Adana, evrene ait tüm nesnelerin gerçeklenmesi. Evet, aradığımız şey zaten buydu. Devam ediyorum. Bursa, evrenin kapsamının geniş olması, Denizli'de sınırlı sayıda olması alakalı olan bir şey değildir. Ceyhan'da evrene ait kümelerin yanlış olması, zaten yanlış olduğunda evren doğrulanmıyor. Edirne'ye bakıyorum. Evrende en az bir özellemenin doğru olması, bu tikel niceleyici içindir. Tikel evetleme için geçerli bir kuraldır. O yüzden cevabımız Adana diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda her x değil gx önermesinin evrendeki açılımını soruyor. Ne yapıyorum değerli arkadaşım, dikkat et. Bu AX nedir? Tümeldir. Tümel olduğu için ne olacak arkadaşlar? Hemen buraya yazıyorum. Tümel olduğu için değerli arkadaşlar V'yi yani tümel evetlemeyi kullanacak. O halde tümel evetlemenin olmadığı yani V'nin olmadığı şıkları ele gitsin. Eliyorum, kalsın, eliyorum, eliyorum, kalsın. Şimdi soruyoruz değerli arkadaşlar. Acaba değillenecek mi yoksa olumlu halde mi olacak? Bakın burada değil var mı? Var. Ona hiç dokunmuyoruz. O halde onun açılımı yani şu A'ları, B'leri ve C'yi yazdığımızda değillenmiş şekilde yazıyoruz. Değil GA V diyoruz. Değil GB diyoruz. V diyoruz. Değil GC diyerek Bursa'yı işaretliyoruz. Burada değillenmediği için bunu eliyoruz. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Yukarıdaki önermenin niceleme mantığındaki sembolleştirilmiş şekli aşağıdakilerden hangisi diyor. Bakalım, hiçbir insanın fakir olmadığı doğru değildir. Hiçbirden dolayı A'yı aldı mı? İnsan da burada X diyelim mi? Fakir olmak normal bir cümle olduğu için olumludur. Fakir olmadı diyor, değildir. O halde burada biz F dersek fakir olmadığı ma'dan dolayı olumsuzdan dolayı değilliği alacak mı? Evet. Doğru değildir diyor. Doğru değildirin kendisi bunun bütün hepsini eliyor. O halde arkadaşım ortaya şöyle bir şey çıkıyor mu? AX değil FX, bir de doğru değildir dediği için AX'in önüne bir değillemeyi koyuyorum ve cevap arkadaşlar Adana olmuş oluyor. Peki hocam başka nasıl daha hızlı çözebilirdik? Bu kadar detaya girmeseydik. O zaman ne yapacaksın? Hiçbir demiş mi? Demiş. AX olmayanları eleyeceksin. Bir de aynı zamanda sonunda da doğru değildir demiş. Buradaki doğru değil tamamını etkilediği için burada değil AX'i bilmen lazım. Olmayan ele gitsin. Var, yok, yok. Tikel zaten işimize yaramıyor. Var, Arkadaşım yok. Kaldım mı iki şıkka? Bakın tek bir dikkatten. Peki burada olumsuz olabilecek bir durum var mı? Bakın burada olumlu fx var, olumsuz fx var. Burada fakir olmadığı madan da dolayı gidiyor. Yine cevabımız arkadaşlar Adana olmuş oluyor diyelim ve 5. sorumuza geçelim. 5. Sorumuzda bir önerme verilmiş, sembolleştirilmesi isteniyor. Bakalım. Bazı bitkilerin kokulu olmadığı doğru değildir diyor. Bakın bazıdan dolayı değerli arkadaşlar buraya ne diyeceğiz? EX. Bu doğru değilden dolayı değil EX olacak mı? Olacak. O halde EX olmayanları ilk başta eleyelim. Edirne gider. Değil EX olanları olmayanları eleyelim. Eledik eledik. Cevap Adana'ydı. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Az önce çözdüğümüz sorunun tikel halini görmüş oluyoruz. Gelin aşağıya geçelim. 6. sorumuzda politikacıya P, dürüste D harfini vermiş ve demiş ki bazı politikacıların dürüst olduğu söylenemez. Bazıdan dolayı EX mi? Söylenemez kısmı yine bütün önermeyi etkiliyor mu? O halde yine değil EX mi? Evet öyle. O halde değil EX olmayanları eliyorum. Eliyorum, eliyorum ve iki şıkka kalıyorum. Peki gelelim. Burada parantezin içi olumlu. Burada ise bir olumsuzluk var. D neydi? Dürüsttü. Bakalım bir okuyalım. Bazı politikacıların, bir türlü söyleyemedim, dürüst olduğu söylenemez. Burada dürüst olmanın bir olumsuz hali var mı? Yok, olumludur. O halde Edirne'de olamaz. Cevap Adana'dır. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu her iki örneğimizde şunu görüyoruz değerli arkadaşlarım. Şu EX ile FX önermesinin hep açılımını verdiklerini gördüm. Yani bazı x'ler arkadaşlar fx ve gx şeklinde bir açılımımız vardı. Dersten hatırlarsanız bunu hep kullandıklarını iki soruda gördüm. Onu da ekstra bir bilgi olarak vereyim. Aşağıdakilerden hangisi açık bir önermedir? 7. sorumuz. Açık önerme neydi? X, Y, Z gibi değişkenler alacaktı. Bakalım. Emre öğrencidir, kapalı önerme. 3 tek sayıdır, kapalı önerme. 1 hafta 7 gündür, kapalı önerme. 2x artı 3 aradığımı buldum. Bu nedir? Açık bir önermedir. 8. soruya geçelim. 8. soruda diyor ki her x balıktır önermesi aşağıdaki evrenlerin hangisinde yanlış değeri alır? Hemen bakıyorum. Bu AX tümel midir? Evet tümel. Hangi sembolü kullanır? V'yi kullanır. Ve tümelde şu vardı. Her ikisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştı. Yani tüm değerleri doğru olmak zorundadır. Bir yanlış varsa dahi yanlış olacak. Başlayalım. Evrene bakıyoruz.
İstavrit, mezgit, hamsi. Hepsi de balık mıdır? Evet. O halde bu doğru. Kalkan, çupra, lüfer. Hepsi de balık. Bu doğru. Sarı kanat, sazan, levrek. Hepsi de balık. Bu doğrudur. Bakalım Denizli, somon, hamsi, tekir. Arkadaşım tekiri kedi olarak düşünme. Bizzat bu soru için araştırdım. Kırmızı bir balık var. Odur tekir dediği şey. O halde hepsi balık. Bu da doğrudur diyoruz. Geçelim Edirne'ye. Kavak, köpek balığı, alabalık. Bunlar tamam da kavakın kendisi ağaçtır. Bir yanlıştan dolayı tüm evren yanlışlanır. Dolayısıyla aradığımız cevap Edirne olur. Geçelim 9. sorumuza. 9. sorumuzda bir önerme var. Bu önermenin bu evrendeki diyor ki açılımı hangisidir? Değerli arkadaşım, ana ekleme bak. Birinci kural bu. Baktım hocam ise hepsinde var. Boşa çıktı mı kural? Olabilir. Bu soruda boşa çıkmış olabilir. Diğerlerinde dolu çıkabilir. Devam edelim. Sonra bunun sol tarafına bak. AX mi? Evet. Sembol ne olacak? V. Burada EX mi? Sembol ne olacak? V. O halde sol taraftaki sembollere bakıyorum. V var mı? Var. Kalsın. V var mı? Yok. V var mı? Var. Kalsın. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Kaldık mı iki çıka? Diğer tarafa bakıyorum. V olacak. Var mı? Var. O halde Adana olabilir. Var mı? Yok. Bu da gider. Bakın sadece kurallara baktık ve olayın kendisini yapmış olduk. Peki normalde ne yapacaktınız? Normalde değerli arkadaşım bu A'yı FA için yani AX FX için tek tek yerine koyacaktınız. Sonra ana eklemi yazacaktınız. Sonra bunları yine tek tek GX'in yerine yazacaktınız. Devam edelim. 10. sorudayız. 10. soruda diyor ki bütün çiçekler kokuludur önermesinin sembolik mantıktaki ifadesi P'ymiş. Yüklemler mantığındaki karşılığı ise her x parantez içerisinde çx ise kx şeklinde sembolleştirilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yüklemler mantığındaki, yani yüklemler mantığıyla önermeler mantığındaki ayrımı, farkı soruyor bize. Kısacası arkadaşlar biz bunu dersin başında açıklamıştık. Ne demiştik? Niceleme mantığı önermelerin hem niteliklerini hem niceliklerini hem de onların içeriklerini sembolleştirir. O halde cevaba baktığımızda rahatlıkla değerli arkadaşlar Edirne'de olduğunu göreceğiz. Basit önermenin iç yapılarını sembolleştirir. Peki hocam diğer şıklar niye olmadı? Arkadaşım önermenin geçerliliklerini hem niceleme mantığında hem de arkadaşlar önermeler mantığında yapıyoruz. Aynı şekilde önerme eklemi her ikisinde de var. Her ikisinde doğruluk değerlerini denetliyoruz ve bileşikleri ya da basit olduklarını her ikisinde de inceleyebiliyoruz. Burada sorun yok diyelim ve 11. soruya hemen geçelim.
Bir önerme verilmiş. Bu önerme aşağıdaki evrenlerden hangisinde gerçeklenir? Gerçeklenmesi demek orada doğrulanması demektir. Bakıyorum neymiş? A, AX'miş. AX'te neydi? Tümeldi. Peki tümelde arkadaşım hepsinin aynı anda doğru olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Yapalım o halde. Evren dedik. Etek, ceket, gömlek. Hepsi de giysi mi? Elbise mi? Evet. O halde doğru olan bu. Ama devam edelim. Etek, ayakkabı. Ayakkabı giysi olamaz. Ayakkabı olamaz. Çanta olamaz. Çanta olamaz. Yine doğru cevap Adana'dır diyorum ve 12. soruya geçiyorum. Ne demiş? Buna göre genel önermenin aşağıdakilerin hangisine sahip olması gerekir? Kedi canlıdır önermesi tekil, tüm kediler canlıdır önermesi ise genel önermeye örnekmiş. Arkadaşlar genel ve genel ile tekil önermenin farkı nedir? Niceleyici almış olup olmamasıdır. Yani tümel ya da tikel niceleyici alırsa genel önermedir. Almadıysa tekil önermedir. O halde aradığımız cevap Edirne'dedir diyelim ve 13. soruya geçelim. Verilen önermede belirtilen evrene göre açılımı aşağıdakilerden hangisidir? Buna benzer bir örnek çözmüştük. Nereye bakıyorsun? Ana ekleme. Ana eklem hepsinde var mı? Bakın bu sefer tuttu. İki tanesinde yok. Ondan sonra sol tarafa bakıyoruz. AX demiş, tümel demiş. Yani V olacak. Ve olmayanları eleyelim. Eledik. Cevap Bursa çıktı mı? Bu tarafta bakın EX olduğu için V olacak. Ve cevabımız yine Bursa olmuş olacak diyelim. Ve diğer 14. sorumuza geçmiş olalım. Aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez diyor. Bakalım. Bazı x'ler fx ise fa bileşik bir önermedir. Bileşiktir. Neden? Çünkü önerme eklemi almıştır. Buraya bakalım. 3x eksi 3 eşittir 5 açık önermedir. Evet, açık önermeler x gibi değişkenler alırlar. Devam edelim. FA ve FB önermesi basit bir önerme. Hayır, önerme eklemi aldıysa bileşik olacaktır. Devam edelim. Diyor ki bu önerme geneldir. Evet, çünkü niceleyici almış. Bu önerme diyor tekildir. Doğrudur. Çünkü niceleyici almamış. Basittir. Çünkü önerme eklemi almamıştır. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır yine diyelim ve 15. soruya geçelim. Yukarıdaki önermelerden hangileri tekil ve bileşiktir? Hem tekil olacak hem de bileşik olacak. Hadi yapalım. Ece öğretmendir. Bakın Ece'nin öğretmen, hatta şunu bir yazalım. Burayı karıştırmayalım. Tekil olabilmesi için ne yapacak? Niceleyici almayacak. Bileşik olması için önerme eklemi alacak.
Ece öğretmenmiş. Ece niceleyici almamış. Güzel, tekil. Önerme eklemi almış mı? Hayır. O halde bu aradığımız olamaz. Devam ediyorum. Bursa büyük şehir değildir. Niceleyici almış mı? Yok. Önerme eklemi almış mı? Almış. O halde sen benim aradığımsın. Devam ediyorum. Bazı çiçekler kokulu değildir. Bakıyorum burada hemen niceleyici almış. Almaması gerekiyordu. Bu da olamaz. Erik ile elma meyvedir. Bakıyorum bunda niceleyici var mı? Yok. Önerme eklemi var mı? Var. O halde aradığım sensin. Devam edelim. Bazı zaten burada niceleyici var. Bu da olamaz. 2 ve 4 doğru cevaptır. Ve 16. soruya geçiyorum. 16. soruda aşağıdakilerden hangisi basit bir önermedir? Basit önermede ne yapıyordum değerli arkadaşım? Tekrar yazıyorum. Önerme eklemi almaz. Tamam mı? Önerme eklemi almaz. Devam edelim. Değil P, değil almış olamazsın. Değil almış olamaz. Ancak ve ancak almış olamaz. V almış olamaz. Hocam ise almış olamaz. Öyle deme sakın. Bunun doğru cevabı ya da bunun diğer eşdeğeri nedir? AX ile FX'tir. Hatırlarsanız iki kuralımız vardı zaten. Demiştik ki AX ile FX, EX ile FX'in açılımları vardır. O açılımlar basittir. Sakın bileşik olarak karıştırma demiştik. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi bileşik bir önermedir? 17. soru. Değerli arkadaşım, hocam burada önerme eklemi var. Önerme eklemi, bakın bileşiğin kuralı nedir? Önerme eklemi alacak. Hocam bu bileşiktir. Hayır, olamaz. Bu neyin açılımıdır arkadaşım? Buranın açılımıdır. O yüzden değerli arkadaşlar bu olamaz. Devam ediyorum. Burada hocam ise var. Buna da sakın bir şey söylemeyin. Söyleyemiyorum çünkü cevap bu. Burada arkadaşlar yine basit önerme eklemi yok. Basit önerme eklemi yok. Basit önerme eklemi yok diyelim ve 18. sorumuza geçelim. 18. sorumuza bakalım. Diyor ki fx x çift sayıymış, gx x tek sayıymış. Bir tane bize evren vermiş. Diyor ki olmak üzere sembolik hangileri doğru değerini alır? Hemen şunu biliyorum. Ax için yani tümel için tüm değerler doğru olacaktı ki doğru olsun ve V ile gösteriliyordu. Bu ikisi için de tek bir doğrunun olması yeterliydi ve V ile gösteriliyordu. Bunları hatırladıktan sonra yerine koyalım. Her x fx için yerine koyuyorum değerli arkadaşım. Ne koyacağız? Bakın x çift sayıdır demiş. 2 yerine koyalım. X 2 çift sayıdır. Doğrudur. 3 çift sayıdır. Bakın yanlış. Buradan zaten yanlışı aldı. O halde bu doğru değeri alamaz. Devam ediyorum. Bu sefer silelim. Tekrar şuradan devam edelim. Diyor ki EX fx, yani bazı x'ler fx'tir diyor. Koyalım yerine, buraya koyacakmışız. 2 çift sayıdır, doğru. 3 tek sayıdır, yanlış. Fark etmez. Bundan sonra devam etsem ne olacak? Hepsi yanlış olsa ne olur? Benim için önemli olan tek bir doğruyu bulmaktı. EX'te o halde bu doğrudur. Diyelim 2 bizim yanımızda dursun. 3'e bakalım. Bazı x'ler gx'tir diyor. Bakın burayı yerine koyacağız. 2 tek sayıdır, yanlış.
3 tek sayıdır. Doğru. 4 tek sayı, 6 tek sayı, 8 tek sayı, hepsi yanlış. Hepsi yanlış olmasına rağmen tek bir doğrudan dolayı evren doğrulandığı için o halde 2 ile 3 benim doğru cevabımdır diyorum ve Edirne'yi işaretliyorum. 19. soruya geçiyorum. Ne demiş? X hem şair hem de politikacıdır. Bu önerme için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önermeyi bir çözelim. X bir bilinmeyen. Bunu gördüm. Hem ve hem de'den dolayı arkadaşlar ve kullanır. Onu da gördüm. Ve burada şair ile politikacı olması iki ayrı terim olduğunu da görmüş oldum. Şimdi yorumlayalım. İki ayrı terim kullanılmış mı? Evet. Genel bir önermedir diyor. Genel önerme olması için niceleyici olacaktı. Tüm, bütün, bazı, hiçbir var mı? Yok. O halde burası söylenemez. Açık bir önermedir. Evet, X kullanılmış. Doğruluk değeri belli değildir. Açık önermenin doğruluk değeri belli değildir. Bileşik bir önermedir. Evet, burada önerme eklemi V olduğu için bileşik bir önermedir diyelim ve son sorumuza geçelim. 20. sorumuzda içinde niceleyici geçen önermelere genel önerme, içinde niceleyici geçmeyen önermelere tekil önerme denir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi genel önerme değildir? Onu hep birlikte bulalım. Balıkların hiçbiri etçil değildir. Bazı otlar yenmez. İhracat artarsa fiyatlar düşer. İnsanların bir kısmı şanslıdır. Bazı insanlar yoksuldur. Bakın bu altını çizdiğim hepsi niceleyicidir. Bazı, bir kısmı ve bazı tikel, hiçbiri de tümel niceleyicidir. Ama Ceyhan'da değerli arkadaşlar bir niceleyici yoktur. O yüzden biz buna tekil önerme diyoruz diyelim ve niceleme mantığının bir diğer konusunda görüşelim. Hoşça kalın.